Kolay gelsin abla.
Sağ ol yavrum. Kuzu.
Efendim abla?
Yıkma kendini böyle yavrum. Dur bakalım, bir hal çaresi bulunur.
Umarım.
Yavrum sen kocanı tanımıyor musun? Murat Bey mutlaka bir yolunu bulur.
Abla tanıyorum tanımasına da. Onun da elinden bir şey gelmiyor ki. Durum sandığımızdan da ciddi.
Yok mu bir çıkar yolu?
Destek olmak için bana hediye ettiği yazlığı satayım dedim. Asude Hanım pek sıcak bakmadı tabii.
Hediye ya, öyle şeylere çok değer verir onlar. Haklılar da yavrum.
Abla haklılar da. Durum çok kötü. Murat çok çaresiz. Yok ya. Ben evi satacağım yine de. Yani hiç yoktan bir işe yarar değil mi?
Sat o zaman yavrum. Bir yaraya merhem olacaksa sat.
Tamam, ben avukatı arayayım. Vekalet verdiğimi söyleyeyim. Bir an önce satılsın. Ama ne olur sen Asude Hanım'a falan söyleme. Murat'a da söyleme. Yoksa mani olurlar biliyorsun.
Söylemem ben, merak etme.
Sağ ol abla. Konuşuruz.
Canım.
Can uyudu mu?
Uyudu.
Ha iyi.
Çok teşekkür ederim.
O niye?
Çok güzel bir sürprizdi. Can da çok güzel vakit geçirdi.
Ben de çok eğlendim. Bence daha çok yapalım bunu.
O kadar çok şanslıyım ki. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. İyi ki karşıma çıktın.
Yani dediğim gibi evi bir an önce satmak istiyorum. O yüzden bu vekalet işlemlerini hızlıca halledersek sevinirim.
Hemen hazır ederim Nazlı Hanım, o kolay.
Teşekkürler. Bir de bu durumdan Murat'ın haberi olmasın lütfen. Yani aramızda kalırsa sevinirim.
Nasıl isterseniz yarına kadar evrakları hazırlayıp imzalamanız için getiririm.
Teşekkürler. Ee, yani evi neden sattığımı biliyorsunuz. Durumlar malum. O yüzden değerinde satılması da çok önemli.
Hiç merak etmeyin, o konuda da elimden geleni yapacağım.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Size de.
Ne yapıyorsun sevgilim?
Ee, hiç. Sen ne zaman geldin?
Şimdi geldim. Birer kahve içelim mi salonda diyecektim. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hadi içelim.
Şu güzelliğe bak. Her tarafımdan asalet akıyor. Yıllarca güzelliğimi heba ettim. Ama artık güzelliğimi hiç kimse için heba etmeyeceğim. Bundan sonra bambaşka bir Sümbül görecekler. Görürler onlar. Ethem Bey de görsün de beni. Dibi düşsün. Kadın nasıl oluyormuş? Görsün. Beni görünce çok şaşıracak tabii. Böyle güzellik acaba gördü mü ömründe? Görmemiştir tabii. Hmm. Böyle de ayrı bir güzel oldum. Paltom da çok yakıştı. Hadi kız geç kalma.
Borç meselesini mi düşünüyorsun? Yani ben sürekli onu düşünüyorum.
Sen bunları düşünme artık. Ben bir çaresini bulacağım. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Gel bir sarılayım sana. Kenan gelsene.
Abi özel konuşuyorsanız...
Ay yok canım, gel buyur lütfen.
Gel gel, iş meselesini konuşuyorduk.
Sana da kahve yapayım mı?
Ee, yok Nazlı sağ ol. Abi el ele verip atlatacağız, hiç merak etme.
Öyle tabii. Hem senin gibi kardeşi var. Beraber halledersiniz.
Kesinlikle öyle. Sen varken kendimi daha güçlü hissediyorum. Yani hayatımıza o kadar mucize getirdin ki.
Değil mi? İkimizin de hayatını kurtardı. Hatırlasana. Bahçede merdivenden aşağı düşüyordum. Sen kurtarmıştın beni.
Ben de sen olmasan bıçaklanıyordum.
Al şunu. Bana bak, çak omuzu, gir ondan sonra, tamam mı? Ama ben araya girene kadar sallama. Bak dikkat et, çok derine kaçmasın bıçak ha.
Kenan?
Nereye daldın öyle?
Hiç. Abi siz öyle işte konuştukça ben biraz geçmişe daldım gittim.
Hayatım ne izliyoruz?
Hı. Geçen gün komedi izlemiştik. Bence bu sefer romantik bir şeyler olsun.
Hmm, romantik.
Hı.
Bakalım.
Bu arada Murat'ın cezaevinden çıkmasına çok sevindim.
Ben de basın açıklaması pek iyi görünmüyordu ama. Belli ki şirkette bayağı olaylar büyük.
Hı. Çok zor şeyler yaşadılar. Hatta yaşadıkları şeyler biraz fazla üst üste gelmedi mi?
Bence de. Yarın bir arayayım ben onu.
Ara bence de.
Ne oldu?
Bizim yaşadığımız şeyler geldi aklıma.
Umarım bir gün beni affedersin. Umarım sahip olabileceğin her şeyi kaybeden babanı bir gün affedersin.